Bismillahirrahmanirrahim. Diyarbakır'da ikamet ediyorum. on dört gündür buradayız. Umut Kervanı bünyesinde gönüllü olarak geldik. Allah'a hamdolsun ki böyle bir kervandayız. Yeşeren umutlara umut oluyoruz. Kaybolan umutlara umut oluyoruz. Elhamdülillah pişman değiliz. Ve bu yaptığımız iş karşılığında da bir ücret, bir para da almıyoruz, talep de etmiyoruz. Tamamen Allah rızasına dayalı bir inançla geldik biz buraya. Bazen vatandaşlar burada bize soruyorlar, siz kimsiniz, neredesiniz, nereden gelmişsiniz? Onlara hep şunu söylüyoruz, biz bu ümmetin hizmetkarlarıyız. Ümmetin başı ne zaman belaya girerse, musibetlere gelirse Allah'ın izniyle biz oradayız ve orada olmaya devam edeceğiz. Kaybolan umutlara e, umut olmaya devam edeceğiz. Bir sivrisineğin e, ısırığı kadar bir acı hissetmedim Allah'ın izniyle. Yani Allah-u Teala'nın verdiği o güçten acı hissetmedik. Şu an biraz yani sızı var ama elhamdülillah pişman değiliz. E, gerekirse diğer ayağımızı da feda etmeye hazırız Allah'ın izniyle.